Hani diğerinde de e, şey, sebebini tam söyleyemediler.
Samsat Belediye Başkanı, projelerimizin hepsi birbirine bütünleşmiştir dedi. BAŞKAN Fırat, Safvan Bin Muattal ve Zeplin olarak ikiye ayrılıyor alanlarımız. Samsat'ı Adıyaman Turizm Merkezi yapacağız dedi.
Belediyemiz, e, vatandaşımız buraya gelirken tabii biz Sahabe Safvan bin Muattal Türbesi'nin inanç turizmine açılmasıyla beraber, çünkü bütün çalışmalarımız aslında entegre. İlk gün başladığımızdan beri çalışmalarımızda aslında birbirinden kopuk gibi gözüken projelerimiz işte son nihayetinde dördüncü yılımızda artık şu birbirleriyle ilişkilendirebiliyor. Sahabe Safvan bin Muattal bölgesi, bir de Samsat Zipline bölgesi diye geçiyor bu bölge. İkisini birbirine entegre ettik. İşte türbenin ibadete açılmasıyla beraber vatandaşımız gelip burada daha da şekillendireceğimiz, eksiklerini gidereceğimiz, biraz daha görselliğe yoğunluk vereceğimiz lavanta bahçesine ücretsiz faydalanacaklar. Yine belli saatlerde su kenarında belirleyeceğimiz saatlerde Samsat Belediyesi'ne ait gezi teknesiyle ücretsiz ge- gezebilecekler misafirlerimiz. Yine dev salıncaktan ücretsiz faydalanabilecekler. Deniz bisikletleri ve zipline'la da faydalanıp yine Samsat Halk Eğitim üzerinde yap- açtığımız Samsat Kadın Gücü, yani kadınların eliyle yöresel yemeklerinden yararlanabilecekler ya da su üzerindeki ya da e, özel girişimcilerin kafeteryalarından, restoranlarından faydalanabilecekler. Ama hepimizin ortak hedefi buradaki e, gelen misafirlerden para kazanmaktan ziyade onların acılarına ortak olmak, dertlerine ortak olmak ve gönüllerine bir ferahlık kazandırmak düşüncesindeyiz.
BAŞKAN Fırat, Samsat'a vatandaşlar tarafından da çok büyük ilgi ve geri dönüşler olduğunu belirtti.
Bizim önceki yıllar verilerine baktığımız zaman hafta sonları e, ilçemize, yani normal ilçe merkezi nüfusu dört bin iki yüzlerdeyken biz altı bine yakın misafir e, karşılıyorduk Samsat'ımızda. İşte Sahabe Safvan bin Muattal Külliyesi ile e, ve depremden sonraki Adıyaman etkilerinin sonuçları ne olacağını bilmiyorum ama e, geçen cumartesiden beri açtığımız tesislerimizle e, bir ciddi bir hareketlilik oluştu. Bu her geçen gün katlanacak. Çünkü insanlar daha hem deprem etkilerinin sıkıntılarını hem de işte tesislerin açılıp açılmadığından bir haberdar oldukları için biz de e, kamuoyuna paylaştıkça öğrenecekler. Yine e, tahminimce yani on binlerden eksik kalmayacağını düşünüyorum ziyaretçilerin gelip gitmesine.